Abicim 500 dolar buradan, 300 dolar oradan, 400 dolar oradan, 100 dolar oradan, 600 dolar oradan, 700 dolar oradan. Bu evde var ya, vallahi billahi kışı çıkardım yani. Sizlere video yapmak istedim. Çok tamir işleri vardı. Zamanım yoktu. Yapamadım arkadaşlar. Beni de idare edin. Her zaman sizlere böyle video yapamam. Ben hep sizlerden yardım istedim. Yani medyaya çıkmamın sebebi oydu. Bu projeme birileri sahip çıksaydı hiç para olmadan nasıl kendi işini başlatırsın? Hiç 5 kuruşun olmadan nasıl zengin olursun? Nasıl yanında adam çalıştırırsın? Onları sizlere anlatmak istedim ama işte böyle bizim gibi insanlara kimse yatırım yapmıyor arkadaşlar. Önümüzü hep kapatmışlar sizin. Anladınız mı? Benim projelerim sizinle kavga etmek değil, size taş atmak değil, size gerçekleri göstermek, haykırmak, söylemek. Onu anlatmaya, söylemeye çalıştım ama kimse beni anlamadı. Götüste yere oturdum. Ben de biraz videolardan soğudum arkadaşlar, meslek videolarından. Onun için fazla kafanıza takmayın. Hayat devam ediyor. Ustanızı da kızmayın. Her gün size video yükleyemem. Bakınız şimdi şurasını. Gördünüz mü? Bak şimdi. Şu. He. Şimdi bu renk boyanacak. Burası boyanacak. Tavan da boyanacak. Tavan boyası aşağı gelmek zorunda. Çünkü şu arayı yapıyorsun. Sakin ol. Manyak herif. Kafayı yemişsin. İdris Usta iş yok. Oğlum iş yok, anladım ama kendi işini başlatacaksın. Millet bok gibi para yapıyor. Usta bulamıyor. Şöyle gördünüz mü? Bakınız. Bakınız şöyle. Gördünüz. Bak mesela o leke nasıl kapandı. Şimdi bu bir kot arkadaşlar. Bir kot diyoruz ona. One coat. Ondan sonra ikinci kotu da yapacağız böyle. Ondan sonra iki seferde roll yapacağız. Gördün mü? Şu böyle ceiling boyası aşağı kadar insin. Bir türlü böyle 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 yapamazsın. Böyle yapmak zorundasın. Ha. Gördün mü? Ha. Böyle yapacaksınız. Şimdi bak, anladınız bunu değil mi? Aynı şeyi şurada da yapalım. Gelin. Şu kadının evini boyayacağım. Hayranlarım şu karşıda oturuyor. Yani inşallah okey der. Onun evini boyarım. Orada da gene bir 2-3 haftalık iş var. Kadına gittim, şöyle böyle yapacağım dedim. Kadın beni evden kovdu. İdris Usta dedi, beni mi gazıklıyorsun? Ben seni ne gazıklayacağım? 1 milyon dolarlık evde oturuyorsun. Nereden buldun o parayı, o evi aldın? Evde kalmış kadın. Vallahi billahi ya, sonra beni evden kovdu. Gördünüz mü arkadaşlar şurayı? Bak şurada da lekeler var. Siyah lekeler tam buraya gelmiş. Gördünüz mü? Şu line'a bak. Hiç böyle iyi değil bu. Şimdi ne yapacaksınız? Ben şimdi size böyle şuraya da yapayım da bunu komple yapacağız. Yani böyle sadece lekeli olan yerleri değil. Bakınız. Şöyle.
Şöyle. Şöyle gideceksin. Böyle iki sefer böyle burayı iki sefer dolaşacağız arkadaşlar. Hiç kaçırmayacaksınız. Anladın mı? Şimdi diyeceksiniz ki İdris Usta bu siyah lekesi ta şurada. Onu da mı fırçayla yaparsın? Eğer onu görürsen onu da fırçayla dokun böyle. Ondan sonra rol yapacaksın ya, rol da kapatır onu. Heh, anladınız mı? Şimdi aşağı iniyorum hayranlarım. Ha, şu şeyi çıkartayım. Şu perdeyi çıkartayım size. Bu da çok basit arkadaşlar. Şu perdeyi görüyorsunuz mu? Heh. Şu çıkarttım şuradan. Bak şunun kafası var şöyle. Kafasını açıyorsun tak diye perdeyi çıkartıyorsun. Gelin perdeyi çıkartalım. Yok, perdeyi çıkartmadan önce şu semi glass. İşte bu da şey boyası. Şu fırçamı alayım ya. Şu güzel fırça vallahi ya. 18 dolar verdim şuna ya. Sen ne diyorsun? Bakınız şu boya da 50 dolara. Heh. Şimdi ilk önce size şöyle göstereyim. Şimdi bakınız, gördünüz mü? Şimdi böyle olmaz. Şimdi burası siyah olacak, burası beyaz olacak. Şimdi ilk başta duvarı boyamadan önce bunu boyayacaksın. Sonra üzerine teyp koyacaksın. Mesela şöyle. Gelin şöyle gidelim hayranlarım. Oğlum 500 dolar ya. Onun bunun yanında mı sürüneceksin? Basit iş bunlar. Şöyle bir teyp olsaydı size gösterecektim. Teypleri hep çıkartmışım ya. He, hep çıkarmışım. Neyse başka zaman gösteririm. Yani biliyorsunuz yani teyp boyadıktan sonra üzerine teyp koyacaksın. Şimdi gelin şöyle. Şöyle. Şimdi bakınız. Boya bu hayranlarım. Ha, şu elektrik keplerini de çıkartın, unutmayın. Bakınız. Bak şimdi. Şöyle yapıyorum. Bak gördün mü? Bak. Şimdi halı değişeceği için halıya boya gelirse pek oralı olmuyorum. Yani üzülmene lüzum yok. Çünkü değişecek halı. Aynen böyle bu beyaz boya da üstüne çıksın. Kuruduktan sonra şey yapacaksın. Sen söyle. Teyp koyacaksın. Gördünüz mü böyle? Şimdi diyeceksin ki İdris Usta ya eğer şimdi halılar değişmese ne yapacağız? Vallahi o zaman şöyle yapabilirsin. Bak şuraya teyp koydum. Şimdi mesela halılar değişmezse şöyle teyp koyun arkadaşlar. Boya şeye gelmesin, halıya gelmesin. O zaman ne yapacaksın? Şöyle yapacaksın bak. Gördün mü? Şöyle. Şöyle yapıyorsun. Al. Şöyle. Şöyle. Evet, yaptınız mı şöyle? Şimdi bunu da böyle böyle dolanacaksın. İki sefer dolanacaksın. İki kot yapacaksın. Ondan sonra bakın şu teybi çıkartıyorum. Bak.
Geldi mi aşağı boya? Yok, gelmedi. Heh. Böyle durumlarda şimdi teyp takacaksınız. Yani teyp koy. Boyayı o kadar güzel yapamıyorsan gene teyp koyabilirsin her tarafa arkadaşlar. Yani bu teyp işini de öğrenebilirsiniz. Basit teyp malzemeler sizin işinizi kolaylaştırmak için bunlar piyasada. Şu kedi şuradan gitsin, gene benim fırçalarımı toplayacak. Amcık ağzı. Siktir git. Yakalayacağım seni kuyruğundan. Siktir git pezevenk. Nereye girdin? Hayranlarıma bir <laughs> merhaba de. <laughs> Eşşoğlu eşek, şimşettim dedim buna. Ya vallahi ya İdris Usta diyor, bu iş bitince diyor seninle gelmek istiyorum. Gelme dedim. Ben de dedim köpek var seni yer dedim. <laughs> Gördün mü? Oh ya. Heh. Ha, şu elektrik keplerini çıkartın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şunu da çıkartayım şöyle. Bak şurada vidası var. İlk önce vidayla bu şey yap, bunu çıkar, yumuşattır, gevşettir. Ondan sonra elinle al böyle. Heh, şu elektrik keplerini, atletleri boyamayacaksınız. Buna elektrik atlet diyoruz. Şöyle. Şunu da şöyle koyayım şöyle. Vidasını da şuraya koyayım. Heh, şu dalgayı çıkartacağım size arkadaşlar. Abicim bunu adam nasıl koyduysa sen de öyle çıkartırsın. Sakın ola üzülme. Adam 65 dolar oraya monte etti. Ben de 25 dolar çıkarmasına şarj ettim. 25 25 50 dolar. Gördün mü?